Oh, bayağı susamışım ya. Neyse. Şimdi sizlere Brawl Stars Brawl Stars oynayacağız. Zaten ben kaç gündür Brawl Stars videosu çekip biliyorsunuz ama size bir çok iyi bir haberim. Nereden çıktı Feng ya? Nereden çıktı Feng? Bir, bir an böyle Clancy değişip Feng'i açıyor olsaydım benim komik olmaz mıydı? İşte şimdi güzel haberim. Brawl Stars güncellendi. Birisi Clancy geldi. Boya savaşı geldi. Boya savaşı. Boya savaşı geldi. O kadar çok mutluyum ki bu boya savaşının geldiğini. Bayağı mutluyum ya. O boya savaşını bir bilmeyenler için anlatmayacağım. Neyse o kadar zor. Neyse işte. En son ben Edgar'a boya savaşı oynuyordum. Ama bu boya savaşında Squeak de bayağı bir iyi gidiyor. Bayağı bir iyi gidiyor. Squeak bayağı bir iyi gidiyor işte. Bayağının bayağı iyi. Ne diyor? Bu boya savaşı Clancy geçmiş. Neyse. İşte böyle birisi bu, bu topu alıyor. Bir bilmeyenlere anlatıyorum. Bilenler işte böyle birisi o topu alıp böyle etrafı boyuyor. Ve sonra şu üstlerde gördüğünüz sayılar yüzde yüz olan takımda kazanıyor. Bayağı güzel bir maç gerçekten. <clears throat> Ne haber Suki? Tamam. Ne haber Squeak dedim ya Edgar'a. Neyse. Şuralarda bir tekrardan bir sıvadan geçiriyorum. Sıvadan geçirdim tam çok iyi. Lütfen o topu bana verin. Sağ. Her bir sıvadan geçirmeye devam ediyorum. Oraya bir taret koy, evet. Her yeri bir sı sıvadan geçirin yeter. Sıvacı geliyor. Sıvacı geliyor. Sıvacı geliyor. Direkt böyle bazı kişileri öldürerek kazanabiliyoruz ama böyle de bir yol var işte. Ama ne kadar güzel olduğunu öğrendiğinizde bu arada benim topluluk şeyime bakarsanız ee, bu neydi ya? Top.
Oo çok iyi. Clancy açalım. Evet, benim topluluk şeyim derseniz bugün bana gizem çıktı. Hadi gizemden dünyanın en saçma şeyi çıktı. Hemen gösteriyorum. Nerede bu? Bu. Bu, şa- bu saçma sapan sprey çıkmıştı maalesef. Bayağı bir sinirlenmiştim. Aşırı sinirlenmiştim. Aşırı sinirlenmiştim. Bunların hangisini koysam ya? He doğru. Bu, bu vardı burada hatırlarsın. Birazcık da Edgar'la gireceğim ben. Bu arada biliyorsanız benim Clancy'yi açmak istediğim için benim şey yapmam lazım. Niye sürekli ben Edgar seçince karşı takımda da bir Edgar bulunuyor? Hiç anlamıyorum bunu. Ve ben Edgar seçince ka karşı takımda da bir Edgar zorunlu niyeyse her maçta. Mükemmel kalkan bastı. Ben de şöyle bir ben de bir kalkan mükemmel öldüm. Barley de nasıl halledemedi be? Barley de nasıl halledemedi be? Neyse. Ama Barley en azından o bu. Brock da bayağı bir iyi oynuyor en azından. Mükemmel oldu. Brock'un kostümü de pek güzelmiş he. Şimdi herkes bitti. Ben geldim. Evet. En azından sert iniş aksesuarı var yani en azından. Sert iniş aksesuarı olmasaydı çoktan bir şeyler falan filan olacaktı. Falan filan daha sonra dünya falan filan sözleriyle de olacaktı. Falan filan olacaktı. Filan falanın falanı olacaktı. Falan filanın falanı olacaktı. Öldürün artık şunları, artık yeter, öldür bana, niye ultini basıyorsun ki? Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz gerçekten? Ne yapıyorsunuz? Edgar'dan nefret ettim ya. Ne yapıyorsunuz da? Birini öldür Brock veya başka birisi işte neyse. Birini öldürün yeterli bizim. Ben Emz'i öldürmeye karar veriyorum. Yanından Kit'i diyecektim, öldüremedim Kit'i. Kit'i bir sıksan ölecek zaten.
Ölecektik sıkmadı ya. Mükemmel Edgar taşardı. Hepimiz öldük. En azından ölmedik. Bu ne, ne oluyor? Onu da öldürer misin hemen Brock? Onu öldürmemiz lazım acilen. Öldürün şunu be. Niye öldürmüyorsunuz? Öldürsenize. En az <laughs> iki yer, üç yer. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Şunları toplayalım. İpi kaldırdım. Bıktım artık, yeter. Bunu tekrar kredi alacağım. Burada da kredi alacağım. Tekrar alacağım. Neyse. Hemen maça giriyoruz. Heh. Mükemmel Meg geldi. Acaba biz Meg'e ne yapacağız? Mükemmel Meg geldi. Bir Edgar bile bir Meg'i öldüremiyor zaten. Hiç, hiçbir karakter Meg'i öldüremiyor. Mükemmel. Bizim Janet de öldü zaten. Iska. Şöyle bir atlarım öldü. Janet hallet onları. Hücum Janet. Nasıl bir Dynamike bir Mortis'e ölebilir ya? Bir, bir Dynamike e, Edgar bile <laughs> şu Frank'in e, en sevmediğim özelliği böyle baga girmek. Baga girmeseydi dünyanın en iyi karakteri yani. Lütfen oraya değmeyecek mi işte? Ama ben şöyle değdireceğim. Çok iyi göster. Çok, çok iyisiniz. Çok iyi Dynamike başarısı hallediniz. Aurelis onları hallet. İsmim bayağı saçma sapan ama.
Bir şu Meg'in üstüne atlıyorum. Herkesi öldürüyorum. Şöyle bir öldürüyorum. Janet, onu da öldürer misin artık Janet? Tamam aşağısın Janet. O ne? Meg'i öldür yeter. Bu ne? Bu ne? Ne yapıyor bu Meg? Minik haliyle ya. Herkes tekliyor. Tank. Tanksız haliyle. Oo. Meg gelmesi bayağı bir kötü oldu demiştim. Meg herkes tekliyor çünkü. Brawl Stars en güçlü karakteri Meg zaten. Zaten oyunda efsanevi karakterler sevmiyor. Yani. Ya. Ben niye Colt seçmiyorum? Colt aşırı iyi. Bir ulti bastım he, zaten herkes öldü. Niye ben Colt seçmiyorum? Niye ben Colt seçmiyorum? Bilmiyorum ya. Şunu şöyle şöyle sıkarım işte. Bir Colt, bir Frank'i bile öldürüyor ya. O kadar iyi karakter ki Colt. Willow da iyi karakter yani. Ama ama Colt en iyisi ya. Niye ben Colt seçmedim önceden? Hiç aklıma gelmedi, onu anlamadım. Önceki. O aksesuar da bayağı bir işe yarıyor ya. Şöyle bakarsam bim bim bim. Bu. Şöyle bayağı bir seviyorum ben. Bim bim. Buradan da şey. Şey olsaydı ya bir de. Bayağı bir olmaz mıydı? Mükemmel. Hallettiniz ki zaten siz. Gördüğünüz gibi Colt aşırı iyi karakter. Bayağı bir iyi karakter. Colt. Bir aksesuar daha var. En azından ultimin süresi. Senden nefret ediyorum Willow ya. Geldin nasıl beni takım arkadaşlarına sıktırırsın. Çok iyisin Frank, çok iyisin Frank. Aşırısın bas. Zaten bir, bir yere attınız mı bitti. Çok iyi. Çok iyi dostum. Burada herkes var.